Kanalımdan, videomdan herkese selamlar. Bugün çok pratik bir açma tarifim var sizlere. Tek tek hamur açmakla uğraşmadan tepsiler dolusu açmayı dakikalar içerisinde tek seferde hazırlıyoruz. Üstelik o kadar kolay, yumuşak, pamuk gibi oluyor ki mutlaka deneyin. Yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt ekleyelim. 1 su bardağı ılık su. 1 su bardağından 1,5 parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekleyelim. 1 yemek kaşığı dolusu eritilmiş tereyağı ekliyorum. Eğer tereyağı kullanmak istemiyorsanız 1 su bardağı dolusu sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. İçerisine 1,5 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kuru maya ekleyelim. 2 adet yumurtanın sarısını üzerine, beyazını da içerisine koyalım. Sıvı karışımları şöyle güzelce bir çırpalım. Daha sonra un eklemesi yapıyoruz. Yaklaşık 6 su bardağı kadar un ekliyoruz. Unu eklerken de her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Çünkü sizin kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne göre alacağın miktarında biraz farklılık olabilir. Ele yapışmayan oldukça yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Bakın hamurumuzun kıvamı da bu şekilde. Çok sert değil, oldukça yumuşak. Hamurumuzun üzerini örtelim ve ılık bir ortamda yaklaşık 25-30 dakika kadar mayalandıralım. Evet, yaklaşık 30 dakika kadar dinlendirdik hamurumuzu. Oldukça güzel bir şekilde mayalanmış. Önce mayalanan hamurun havasını ve gazını alalım. Hamurumuzu kabımızın içerisinde şöyle birazcık toparlıyoruz. Hazırladığınız poğaçalarda ve hamur işlerinde maya kokusunu almak istemiyorsanız hamurun havasını mutlaka alın ki o maya tadını hissetmeyin. Yanıma 100 gram kadar tereyağı ve margarini eritmiştim. Tezgahımı tereyağı ile yağladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Tam ortadan ikiye bölüyorum, yani iki tane kocaman beze yapıyoruz.
Bu şekilde toparlıyorum ve bir kenara alıyorum. İkinci bezemi de yine aynı şekilde oluşturalım. İlk bezeden açmaya başlıyorum. Tezgahımı yağlayarak açıyorum. Un kullanmıyoruz. Hamuru yoğurduktan sonra artık un kullanmıyoruz arkadaşlar. Sadece yağ ile açıyoruz. Zaten açma da yağlı bir hamurdur. Yani yağ ile açılan bir hamurdur. Bu şekilde elimi yağ batırarak hamurumu biraz büyütüyorum. Yaklaşık bir fırın tepsisi boyutunda büyütüyorum hamuru. Tezgahınızı yağladığınız zaman hamur çok kolay bir şekilde açılır. Yani yağ gibi açılır diyebiliriz. Elimizle kaydırarak hamurumuzu büyütelim. Açarken de hamurunuzda yırtılmalar olabilir. Hiç önemli değil. Zaten hamuru tekrar katlayacağız. Hamurumuzun üzerini bu şekilde biraz daha yağlıyorum. Ve 3'e katlayalım hamuru. Bu şekilde bir de diğer taraftan katlayalım. Elimle de bastırıyorum. Tekrar 3'e katlıyoruz. Hazırladığımız hamuru bu şekilde bir kabın içerisine alalım ve üzerini de bir poşet ile örtelim ki hamurumuz kurumasın. Biz de bu arada ikinci hamurumuzu hazırlayalım. Yine ikinci bezemizi de aynı şekilde yağ ile açalım ve büyütelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açmaya hazırlamak çok kolay artık. Öyle tek tek beze yapıp tek tek uğraşmıyoruz. Sadece iki tane beze açarak daha kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabiliyoruz. Üstelik o kadar yumuşak ve güzel oluyor ki mutlaka bu yöntemi deneyin. Sizlere fikir amaçlı olsun diye paylaşıyorum gerçekten. Ben açma yaparken tek tek uğraşmıyorum. Hep bu şekilde hazırlıyorum. O kadar yumuşak ve güzel oluyor ki sizlere de tavsiye ederim bu yöntemi. İkinci hamurumuzu da yine aynı şekilde hazırladıktan sonra bu şekilde 3'e katlayalım. Üzerini biraz daha yağlıyorum ve tekrar 3'e katlıyorum. Hazırladığımız hamurların üzerini örtelim ve yaklaşık bir 10 dakika kadar dinlendirelim. Evet, 10 dakikanın sonunda hamurumuz tekrar mayalanmış ve kendini bırakmış. Şimdi açarken artık çok daha kolay bir şekilde açacağız. Yine oklava veya merdane kullanmadan elimizle bu şekilde biraz uzatalım. Hamurumuz o kadar yumuşak ve güzel ki hazırlarken dahi çok kolay oluyor. Çok kolay bir şekilde de açılıyor. Bu şekilde bir bıçak veya kesici yardımıyla 9 parçaya bölüyorum. Yani 9 tane şerit yapıyoruz.
Daha sonra kestiğimiz hamurları hafiften uzatıyoruz ve kendi etrafında döndürerek burgu şeklini veriyoruz. İkiye katlayalım ve tekrar döndürerek bir ucunu diğer ucunun içerisinden geçirerek bu şekilde halka şeklini veriyoruz. Yani aslında simit şekli de andırıyor. Önce burgu şeklini veriyoruz. Daha sonra ikiye katlayarak tekrar döndürüyoruz ve diğer ucunun içerisine birleştiriyoruz. Bu açmaları yapması ve hazırlaması o kadar kolay ve pratik ki yaparken çok çabuk bir şekilde hazırlıyoruz. Zaten sabah kahvaltısına dahi hazırladığınız zaman isterseniz akşamdan yoğurun hamurunuzu. Sabah kalktığınızda sadece şekil verme işlemine geçebilirsiniz. Siz çayınızı demleyene kadar açmalarınız fırında pişmiş olacaktır. Evet, bütün açmalarımızı bu şekilde hazırlayalım ve tepsimize yerleştirelim. Bir tepsiye 9 tane sığacak şekilde yerleştiriyorum. İsterseniz içerisine yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Ben bugün yağlı kağıt kullanmadan pişireceğim. Ama yağlı kağıt kullanırsanız daha kolay olur. Üzerine de ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürelim. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine isterseniz haşhaş veya çörek otu ya da susam serpebilirsiniz. Ben de bu şekilde üzerine siyah haşhaş serpiyorum. Ya da boş olarak da pişirebilirsiniz. Her şekilde çok güzel pişiyor. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında fanlı olarak pişiriyoruz. Evet, açmalarımız fırından çıkmıştır. Gerçekten nefis oldu. Üzeri nar gibi kızardı. Ve bakın arası tel tel ayrılan yumuşacık pamuk gibi açmalarımız hazırdır. Bir tanesini bölelim ve içerisine de bakın istiyorum. Şu yumuşaklığına bakar mısınız? Çok da lezzetli oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bugüne kadar yaptığım en kolay, en lezzetli, en güzel açma tarifi diyebilirim. Mutlaka bu şekilde deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı, görüşlerinizi ve eleştirilerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Eğer kanalımı da buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi, videomu da sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.